Merhaba sevgili izleyenler, yeni bir burç videosu ile karşınızdayım. Bu videomda haftalık olarak burç yorumlarını paylaşıyorum. Haftalık olarak burç yorumlarını sırayla okumaya başlıyorum. Koç burcu haftalık burç yorumu. Bugünlerde ilişkilerinizde daha sakin ve dengeli bir tavır sürdürmeye özen göstermelisiniz. Ancak süregelen tartışmalı durumlar sizi yeni kararlara sürükleyebilir. Karşılıklı konular, pazarlıklar daha fazla görüşme gerektiriyor. Haftanın ilk günlerinde çalışma ortamınıza ait ya da zamanınızı alan konulara yönelebilirsiniz. Bu konularda bitişler ve hassasiyetler olabilir. on ikisinden sonra özellikle finansal konulara ve kimi zaman değişim ve yenilenme içeren koşullara dikkat etmelisiniz. on dördündeki tutulma, evlilik, ortaklıklar ve karşılıklı, karşılıklı konulara değişim getirmekte. Boğa burcu haftalık burç yorumu. Bu dönemde düzen, organizasyon ve çalışma hayatınızla ilgili koşullarınızı etkileyen pek çok gündem söz konusu olabilir. Hizmet ve iş koşulları nedeniyle kendinizi daha fazla yük altında hissedebilirsiniz. Ayrıca bu hafta aşk ve sevdiklerinizle ilgili konularda daha ciddi düşünme eğiliminde olabilirsiniz. on ikisinden itibaren evlilikle ve karşılıklı konularla konularda sizi harekete geçiren ve daha soğukkanlı davranmayı gerektiren koşullar var. Bu dönemde karşıtlık içeren durumlara özellikle dikkat etmelisiniz. on dördündeki güneş tutulması iş ve çalışma koşullarınıza yeni koşullar getirmekte. İkizler Burcu haftalık burç yorumu. Bu dönemde Terazi burcundaki hareketlilik özellikle kendinizi göstermek istediğiniz konulara, yaratıcı çalışmalara ve aşk hayatınıza vurgu getirmekte. Düşüncelerinizi, yeteneklerinizi ortaya koymak, koymak fırsatı bulabilirsiniz. Haftanın ilk günlerinde eve ve ailenize yönelik konularla daha çok ilgilenmek isteyebilirsiniz. on ikisinden sonra özellikle çalışma konularına ve sa- ya da sağlığınızı ilgilendiren durumlara odaklanabilirsiniz. on dördündeki güneş tutulması bu dönemde kendinizi daha iyi ortaya koyabileceğinizi gösteriyor. Yengeç Burcu haftalık burç yorumu.
Bugünlerde yakın çevrenize, ailenize ve evi ilgilendiren konulara daha fazla odaklanabilirsiniz. Haftanın ilk günlerinde yakın çevrenizde görüşmeler, bir günlük ziyaretler ve iletişim yönünde bir hareketlilik var. Ancak bazı sınırlamalarla da karşılaşabilirsiniz. on ikisinden itibaren kişisel gücünüzü çok daha güçlü ve kararlı bir şekilde ortaya koyma fırsatı bulabilirsiniz. on dördündeki güneş tutulması ise özellikle bu dönemde ailenizi, evi ya da anne babanızla ilgili konuları çok daha fazla öne çıkarıyor. Düşüncelerinizi toparlamaya bakın. Aslan Burcu Haftalık Burç Yorumu. Bu hafta görüşmeler, pazarlık gerektiren konular açısından oldukça hareketli geçebilir. Kafaca yoğun olduğunuz günlerdesiniz. Eğitsel konular ve kardeşlerle ilgili konular da gündeminizde daha sık gelebilir. Haftanın ilk günlerinde paranızla ilgili konularda daha sabırlı olmalısınız. on ikisinden sonra özellikle ailenizi ve toprakla ilgili konuları, evdeki gelişmeleri ilgilendiren çabalar öne çıkmakta. on dördündeki güneş tutulması da özellikle bu dönemde yakın çevrenizde olup bitenlerle ilgili pek çok değişik ve sürpriz getire, değişiklik ve sürpriz getirebilir. Başak Burcu Haftalık Burç Yorumu. Bugünlerde kişisel tutumunuz ve ilişkilerinizi ilgilendiren konular iş ve para durumunuzu yakından etkilemekte. Aşkta ve ilişkilerde ya da mutlu olmak istediğiniz konularda şimdi daha bilinçli hareket edebilirsiniz. Ancak gerçekçi bir tavır gerekiyor. Haftanın ilk günlerinde bu konular daha çok dikkatinizi çekebilir. on ikisinden sonra düşüncelerinizi ve duygularınızı daha yoğun bir şekilde yakın çevrenizde paylaşabilirsiniz. Sözlerinizi dikkatli kullanmaya çalışın. on dördündeki güneş tutulması da özellikle iş ve para konularını yakından etkileyecek. Terazi Burcu Haftalık Burç Yorumu.
Bugünlerde burcunuzda büyük bir hareketlilik yaşanıyor. Şahsi konular, yeni başlangıçlar ve daha farklı çevresel koşullar dikkat çekiyor. Ancak haftanın ilk günlerinde özellikle işle ilgili konularda tam olarak yönetemediğiniz koşullar gündeme gelebilir. on ikisinden itibaren iş hayatınız ve parayla ilgili çabalarınızda güçlü bir yoğunlaşma ve kararlılık ortaya çıkmakta. Ortaklı işler açısından daha istekli olabilirsiniz. on dördündeki güneş tutulması ise kişisel alanda önemli başlangıçlar ve aynı zamanda kendinizle ilgili konulara doğrudan odaklanma imkanı getirmekte. Akrep Burcu Haftalık Burç Yorumu. Bugünlerde oldukça karmaşık koşullar ve daha özenli olmayı gerektiren durumlar söz konusu. Özellikle evlilik, ilişkiler ve karşılıklı konularda tam olarak göremediğiniz ya da yönetemediğinizi, yönetemediğiniz bazı olaylarla karşılaşıyor olabilirsiniz. Haftanın ilk günlerinde gruplar içinde ya da arkadaşlar arasında yapmak isteyebileceğiniz daha çok şey var. Ancak sabırlı olmalısınız. on ikisinden itibaren Mars burcunuz, burcunuza ilerleyerek size daha odaklı ve kararlı olabileceğiniz bir gündem getiriyor. on dördündeki güneş tutulması ise bugünlerde çift durumlara işaret etmekte. Yay burcu haftalık burç yorumu. Bugünlerde gelecekle ilgili planlar ve yeni beklentiler gündeme gelmekte. Grup çalışmalarında ise grup çalışmalarında ve işe yönelik hedeflerde bazı değişiklikler söz konusu olabilir. Haftanın ilk günlerinde özellikle mesleğinizi ilgilendiren konularda daha sabırlı olmaya çalışmalısınız. on ikisinden itibaren tam olarak göremediğiniz konularda risklere girmemelisiniz. Kimi zaman gizli kalmış konular dahi gündeme gelebilir. on dördündeki güneş tutulması özellikle sizi ilişkilerinizde meşgul eden konuları ve gelecek ile ilgili ümitlerinizi gündeme getiriyor. Oğlak Burcu Haftalık Burç Yorumu.
Bu dönemde iş hayatınızda sizi meşgul eden daha fazla mücadele, kimi zaman rekabet, hatta düşmanlıklar söz konusu olabiliyor. Medeni durumunuzu ya da ünvanınızı ilgilendiren konularla uğraşabilirsiniz. Gelecek yönünde daha odaklı davranmak durumundasınız. Haftanın ilk günlerinde uzaklarla ilgili konular ve ilişkiler sizi daha çok meşgul edebilir. on ikisinden itibaren takım çalışmalarında ve aynı zamanda arkadaşlıklarda daha kararlı ve istekli bir tavır içerisinde olabilirsiniz. Orada on dördündeki tutulma sizi mesleki alanda değişime zorluyor. Kova burcu haftalık burç yorumu. Bugünlerde olaylara bakış açınıza ve düşüncelerinize daha fazla dikkat etmelisiniz. Kimi zaman yabancılarla ilgili konularda bazı değişiklikler, değişiklikler gösterebilir. Eğitim, medya ve akademik konular açısından hareketli bir dönemdesiniz. Haftanın ilk günlerinde bazı endişe yaratan koşullar söz konusu olabilir. on ikisinden itibaren özellikle iş hayatınızda ve toplum önünde çok daha kararlı ve mücadeleci olabileceğiniz bir döneme girmektesiniz. on dördündeki güneş tutulması da düşüncelerinizi daha fazla anlatma imkanı getirecek. Balık burcu haftalık burç yorumu. Bu dönemde sizi başkalarına bağlayan, kimi zaman alıkoyan ya da psikolojik açıdan hassas kılan koşullar içindesiniz. Yakın ilişkilerde yeni bir anlama ve değerlendirme dönemi başlıyor. Haftanın ilk günlerinde karşılıklı konularda sizi meşgul eden ya da eksik kalan konularla karşılaşabilirsiniz. on ikisinden itibaren yeni insanlar, yabancılar, uzaklarla ilgili konular hayatınızda daha fazla yer, yer tutmaya başlayabilir. on dördündeki güneş tutulması ise özellikle ailenizi ve ortaklık konularını daha fazla gündeme getirmekte. Bir videonun daha sonuna geldik sevgili izleyenler. Videomu beğendiyseniz beğendi yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Başka burç videolarında görüşmek dileğiyle.